Merhabalar. Herkese iyi haftalar diliyorum. Petrol fiyatları geçtiğimiz hafta Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarından sonra değer kaybetmeye başladı. Aynı zamanda petrol stoklarındaki artış da değer kayıplarının artmasına yol açtı. Fakat bu 37 seviyesine kadar gevşedikten sonra petrol fiyatlarının tekrar Brent petrol fiyatının tekrar toparlandığını görüyoruz. Kısa vadeli yükselen trend kanalı hala devam ediyor. Bu kanalın alt çizgisi yaklaşık 37,5 seviyesinden geçiyor. 36,5 seviyesinde ise yatay desteği var. Önemli bir destek burası. 36,5 seviyesinde açıkçası kısa vadede bir geri çekilme beklemiyorum. Ama talep tarafının hala zayıf olması, Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarında V şeklinde toparlanmanın beklenmediğini, ekonominin kısa sürede toparlanmasının çok fazla beklenmediğini açıklaması, petrol fiyatlarının yukarı yönlü potansiyelini açıkçası kısıtlıyor. O yüzden kısa vadede 40 üzerine doğru bir hareketlenmenin şu anda şu anki veriler çerçevesinde çok mümkün olmadığını görüyorum. Burada 43-36,5 arasındaki bandın yatay bir band şeklinde devam edeceği beklentisi var. Ons altında ise geçtiğimiz hafta ciddi satışlardan sonra hızlı bir şekilde toparlanmıştı. Biliyorsunuz özellikle sıklıkla vurguluyorum, 1697 seviyesi ons altında önemli. 90-97 seviyesi önemli bir destek konumuna geldi. Bu seviyenin altında kalmadığı sürece üst yükselen trend kanalı devam ediyor. Şimdi bu hafta açıkçası 1740-43 bandı ile aşağıda 1720-22 bandını takip edeceğiz. Bu 1740-43 bandı yukarı doğru geçilirse alımların daha da hızlandığını görebiliriz. Buna rağmen 20-22 bandı da aşağı yönlü geçilirse satışçılar çok fazla artacaktır. Bu iki bandın arasında yatay bir dalgalanma olabilir. Hangi tarafa doğru kırılacağını açıkçası takip ediyoruz. Gram altın tarafında ise gram altın hem dolar tarafında toparlanmayla beraber bir miktar yükseliş göstermişti. Hem de ons altındaki yükselişle beraber. Burada paralel bir trendin olacağını zaten önceki yayınlarda da söylemiştik. Şu anda yatay kanal trendini oluşturuyor bana göre. Burada takip etmemiz gereken 365 seviyesi. 365 seviyesi gram altın tarafında aşağı yönlü geçilmediği sürece yatay bandın ben bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Kıymetli madenler tarafına bakacak olursak gümüş özellikle çok fazla soruluyor. Gümüş yaklaşık 2015 yılından beri yatay bir kanal içerisinde hareket ediyor ve şu anda üst kanalda ulaşmış durumda ve burada kendisine destek oluşturmaya çalışıyor. 17.41 seviyesi önemli burada. Bunun altındaki kapanışlar öncelikle düşüşlerde yaklaşık 16.80 seviyesi ve daha sonra da 15.74-75 seviyelerine kadar bir düşüşe neden olabilir. Yükselişlerde ise burada 18.76 seviyesinin önemli olduğunu görüyoruz. Fakat bu 18.76 seviyesinin 2015 yılından beri çok da kolay kolay geçilmediğini, sadece 2016 yılında ve 2019 yılında birer kez açıldığını fakat üstünde kalıcı olmadığını görüyoruz. Bu yüzden yatırımcıların dikkatli olması lazım. Platinde ise platinde 200 günlük ortalama yukarı yönlü geçilemedi. Aşağıda ise şimdi 50 günlük ortalama ve 100 günlük ortalama etrafında hareket ediyor. Burada açıkçası ekonomik verilerde bir düzelme olmadan, verilerde pozitif gelen veriler olmadan burada ben yukarı yönlü bir hareketin çok da mümkün olmadığını düşünüyorum. Yatay bir kanalda hareketin devam edeceği beklentisi hakim. Paladyum tarafında da aynı şekilde bir durum söz konusu. Burada da 200 günlük hareketli ortalamanın etrafında yatay bir trendde hareket ediyor. Burada ekonomik büyümeye yönelik verilerin beklentisi hakim. Burada yatay bir kanal mevcut gene. 1914 seviyesi üzerinde kalındığı sürece yatay bant korunabilir. 200 günlük ortalama önemli burada. 1948 seviyelerinden geçiyor yaklaşık. Bunun üstünde bir kapanış yukarı yönlü 2000 ve daha sonradan da 2036 seviyelerine doğru bir hareket tetikleyebilir. Fakat burada dediğim gibi ekonomik veriler önemli. Özellikle büyümeye yönelik veriler, enflasyona yönelik veriler burada paladyum tarafında da etkili olacaktır. Tarım emtialarına geldiğimiz zaman ise tarım emtialarında sıklıkla vurguluyorum. Hem mısırda hem de şekerde petrole bağlı hareketler devam ediyor. Buğdayda arz ve talep yönlü baskılar, beklentiler, üretim tahminleri etkili oluyor. Özellikle üretim tahminlerinde çok fazla yükseliş olmasa bile stok tarafında artış olacağı beklentisi buğday fiyatlarında baskının artmasına yol açıyor. Şu anda 491'den geçen bir yatay kanal var. Yukarıda da 519 ve 538 seviyesinde geçen yatay dirençler var. Bu bantlar arasında ben buğdayda hareketin devam edeceğini bekliyorum. Mısır'da petrole, dediğim gibi petrole bağlı bir hareket var. Şu anda yaklaşık 330 civarında hareket ediyor. Yukarıda 335 seviyesi bu hafta yakından takip edilecektir. Aşağıda da 322 seviyesi Mısır hareketinde önemli olacak. Bu geçtiğimiz hafta sürpriz yapanlardan bir tanesi de pamuktu. Çünkü pamuk 59.60 seviyesini geçtikten sonra önemli bir direnci geçmişti ve bunun aşağı gelmesini çok fazla beklemiyordum ben. Fakat geçtiğimiz hafta özellikle Powell'ın açıklamaları, üretim, büyümeye yönelik endişeler bu desteğin tekrar aşağı yönlü geçilmesine yol açtı. Burada 58.93 seviyesi önemli. Bunun altındaki kapanışlar aşağıda 56.93 seviyelerine kadar bir geri çekilmeye yol açabilir. Fakat 59.60 seviyelerin yukarı yönlü geçilmesi tekrar alıcıların güçlenmesine yol açacaktır.
Şekerde de aynı şekilde petrole bağlı fiyat hareketleri devam ediyor. Burada 11.69 seviyesini takip ediyoruz destek olarak. Bunun üzerinde kaldığı sürece tekrar 12.24'ler seviyesine doğru bir hareketlenme olabilir. 12.24'ler geçildiği takdirde 12.90'lara doğru bir hareketlenme olabilecektir. Burada gene ekonomik büyümeler ve petrole bağlı hareketler devam ediyor. Genel olarak baktığımız zaman geçtiğimiz hafta çok dalgalı bir seyir oldu. Bu hafta tekrar özellikle varlık fiyatlarındaki beklentiler, ekonomik büyümeye yönelik endişeler tekrar piyasalarda hakim olacaktır. Bu beklentilere yönelik hareketler emtialar üzerinde de etkisini gösterecektir. Özellikle petrol üzerinde ve altın üzerinde bu baskıyı daha da fazla hissedeceğiz. Herkese iyi haftalar diliyorum.